Please. However, only back to the beginning. All you have to do is simply kill yourself via the pause menu.
Amın. E siz hadi dalga geçin. Ben şimdi sizin inadınıza bitirmez miyim? Rage'de geçirmeden bitireceğim bu oyunu. Ay! Koş la koş la koş la koş la koş la gidiyor la. Koş la koş la koş la koş. Laybo.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen.
Hayır. Ama bu olmaz. Bu hile. Bu hile ya. Rage'de geçirmeden bitireceğim bu oyunu. <coughs> Hapşıracağım. <laughs> Hayır ya. <laughs> Amına kodumunu. Amına kodumunu. Ya ama. Aa! Oradan geçeceksin. İnat ettim. Gerekirse düşerim aşağıya. Geçeceksin oradan. Nasıl girmiyor ya? Nasıl girmiyor baba? Fazla da Totoş'un kalkmaması lazım arkadaşlar. Abi. Buraya denemeye gerek yok. Bunu oyun bilerek ayarlamış. Hani şey insanlar denesin diye bazı keratalarda deniyor arkadaşlar yani. Nasıl girmiyor ya?
Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye.
Ben malım bu arada ya. Aptalsın sen. Geri zekalı ya. Abi kardeşim olur böyle şeyler. Yaşanabilir. Bir daha düşsem harbi söverdim ha. Niye abi niye? Oğlum bir dur, şey var lan, duvar var duvar. Oraya atlamama izin vermiyor. Abi mal mısın diyor. Oğlum duvar var, görünmez duvar koymuş ya. Duvara çarpıyor. Allah Allah. Rage'de geçirmeden bitireceğim bu oyunu.
No offense, but have you tried, like, I don't know, actually trying?
Aman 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 aman. Hayır. E siz hadi dalga geçin. Ben şimdi sizin inadınıza bitirmez miyim?